on beş Temmuz'dan on beş Temmuz'a dört sene geçti. Oldukça uzun bir zaman. Ve bugün hala anıyoruz. Birileri hala sessiz. Birileri hala kafalarında amalarla soru işaretleriyle koşturuyor. Biraz daha eskiden başlayacağım. Birçok kişi de aynı şeyi, aynı duyguları yaşamıştır tahmin ediyorum. Çocukluğumda böyle geçmiş zamanlardaki büyük kahramanlıkların ve savaşların e, hikayelerini diyelim dinlerken belki çok kişinin aklına gelmiştir ya. <laughs> Bir ışınlansam oraya da bugünkü silahlarla şöyle işte atıyorum e, Uhud'da bizimkiler muhasara altına düştükleri anda bir atış desteği versem gibi veya İstanbul surlarına Ulubat'ta çıkarken <laughs> M G üçte mitralyözle tarasam, adamlar ateş altında baskıya alsam da ben de savaşsam. Hani faydalı olmak maksadıyla tabii. Fakat e, bir arkadaş da bugün yine ifade etmiş. E, tarihin her döneminde günün şartlarına uygun mücadele ilk andan itibaren sürekli olmuştur, olacaktır. Bundan sonra da olacak. Devam edecek. Haksızlıklar da devam edecek. Kahramanlıklar da devam edecek. Birçok şey oluşacak. Yıl doksan iki, Güneydoğu'da bir bölgedeyiz. Arkadaşlarımızla e, Mayıs ayının ortalarına geçmişti biraz. Zirveye tırmanıyoruz. Zirvelerde geziyoruz. Bir vadiler iniyoruz. Tepelere tırmanıyoruz vesaire. Arama tarama yapıyoruz. Sabah kahvaltısını yaptık beş altı kişi bir arada. Rahmetli Ergün'le Faruk da vardı kahvaltıda. Faruk yan taraftaydı. Sonradan geldi yanımıza. Ergün'le beraberdik. İkisi de şehit oldu. Ergün herhalde bir iki aydan az bir zamanı vardı şeye. Ee, izin kullanmamıştı askerliğin bitmesine. Elini omzuma atmıştı, vay toprağım kankam falan. Ondan sonra kahvaltıyı yaptık. Kalkarken Faruk geldi. Onunla da şey yaptık. Sonra intikale başladık. Amirlerimiz vardı. Çok kıymetli insanlar. Yani hepsi birbirinden kıymetliydi. İntikal başladı. Dağda kısa mesafeler çok uzundur. Hele ateş altında çok daha uzun oluyor. Bir müddet ilerledik. İnsan bazen hissediyor her şeyi. Bir müddet sonra Sanki birilerinin baktığını anlarsın ya. Yani sanki biri bakıyormuş gibi döner bakarsın, birisi bakıyor olur. O şekilde birileri bakıyormuş zaten. Biz vadiye doğru inip e, askeri tabirle mahkum bölgeye düşünce tekrardan yukarı doğru e, dağın kendi iniş çıkışlarıyla hareket ediyoruz. Ateş hattına düştük. İlk ateşte sevgili Ergün şehit oldu. Daha sonra biz manevra yaptık. Tepeye hakim noktayı almak için bir hücum ettik. Yukarı kadar çıktık. Dağılmıştık. Parça parça grup gruptuk. Arkadan makinalı tüfekçiler daha zor şartlarda geliyordu. Yükleri ağır çünkü. Bir şekilde yukarı kadar çıktık. Faruk da orada şehit oldu. Daha sonra Osman vardı. Osman kardeşim. Osman Memişoğlu. İkimiz yaralandık. Amirlerimizden yaralananlar oldu. <clears throat> Birkaç şehit, birkaç yaralıyla e, ecdadın farklı cephelerde, farklı zamanlarda verdiği o harpin, çatışmanın, mücadelenin şeyini yaşıyorsun yani bir şekilde. Anlık da olsa, bir dakikada sürse, iki saatte sürse, taarruz da olsa, savunma da olsa, o duyguların hepsi zaman ve mekan kavramı ortadan kalkıyor. Bir şeyler e, şerit gibi gözünün önünden geçiyor. Biz yaralı olarak kurtulduk, şey yaptık. Daha sonra bir memuriyet dönemi oldu. Türbanlı bir bayanın türbanlı kızıyla nişanlandığımız için soruşturma geçirdik. Akabinde bir sürü fitne fesat çıfıttık. Bir şekilde irticai faaliyetten şutlandık. Bu tabii bizim kendi kesitimizde ama toplumun genelinde ve toplumda e, o kadar çok haksızlık vardı ki her kesime vardı. Alevisine, Sünnisine, Kürdüne, e, yani bu toplumu tamamen iğdiş etmişlerdi. Bir takım işbirlikçi hainler, vesayetçiler e, böl parçala yönetim başarılı gibi darmadağınık etmişlerdi. İnsanlar gündelik küçük ideolojilerle ve fikirlerle birbirlerine kamp taşırken birileri ülkenin hanudunu götürüyordu. İşte faiz lobileri vesaire biliyorsunuz. Kısaca. Akabinde e, zehirli bir sarmaşın nasıl devleti ve milleti sardığı ortaya çıktı. Bunun da şu yakın tarihteki geçirdiğimiz süreç evreyi hatırlarsınız işte. Geziler, gösteriler, şunlar bunlar, terör örgütlerinin bombalı eylemleri vesaire, bir sürü darbe e, hareketi denemesi vesaire derken e, içeride büyük fay hatları ülke içerisinde siyasi manada toplumu zorluyordu. İşte bir, bir, bir noktaya geldi. İşte on beş Temmuz iki bin on altı e, kimilerine göre yapay ya da kurgusal da olsa e, gerçekler yapay ve kurgusal değildir. Halkın, milletin, devletin silahıyla, yetkisiyle birileri haince baş kaldırdı. Tarih boyunca bu sürekli zaten olmuştur. Oldu, olacak da bundan sonra da. Dikkatli olmamız gerekiyor. Yani ben e, savaşmanın tadını, e, mücadeleyi, vatan savunmasının tadını alsak da, daha önce bedeller ödesek de insan her zaman düşünür ya, ya da tarihteki kahramanlar ne kahramandı ya. Hep onlara örnek alırız yani ama günümüzde de etrafımızda milyonlarca nice kahramanlar var yani. Halk kahraman yani şu anda. Gurur duymamız lazım yani. Tek tek elleri öpülmeli o gece sokağa çıkanların hepsinin. Elleri ve ayakları öpülmeli. İş yeri benim o tarihte eve yakındı. iki kilometre falan yürüyerek. on beş yirmi dakikada geliyordum yani. Sallana sallana. <clears throat> Siyasi gündem çok yoğun olduğu için günler sıkıntılı geçiyordu. Her gün tartışmalar, şeyler, doğru yanlış her şey birbirine karıştı. Algı yönetimi, dezenformasyon, yalan, fitne, fesat. O ona bilmem ne diyor, hırsızlıklar, şunlar, bunlar vesaire. Dünya kadar şey. Bir noktaya geldi artık. Olmadı yani. İki taraf için de artık bir şey geldi, sınır geldi. Adamlar çünkü hamle yapmak zorunda kaldılar. Hainliklerini ancak bu şekilde devreye sokarak e, kazanımlarını muhafaza etmek için özgürlüğümüze göz diktiler. Göz dikmişler. Ben iş yerinden altıda çıktım. altı yirmi gibi falan semtteydim. Herhalde altı buçukta falan eve çıktım. Ondan sonra e, akşam yemeğinden önce biraz yat, yerde uzanmıştım yani hava sıcak olduğu için serinlemek misali. Gözlerim daldı dalacak yani. Dalsaydı belki de gece on ikide birde kalkacaktım. Bilmiyoruz çünkü ne olacağını. Bazı şeyler de biraz hem şans hem kader hem nasip, bunların hepsi aynı anda var oluyor. Yani kendimize de çok fazla şey yüklememek lazım. Ee, nasiple alakalı bir şey. Yani Allah Teala Herkesi farklı imtihan ediyor. Ondan sonra kimden niye çıktı, niye çıkmadı konuşmasına gerek yok bu tip şeylere. Önemli olan taraftır. İnsanların tuttuğu taraftır, bulunduğu saftır. Düşüncelerine, fikirlerine bakmak lazım. Ne düşünüyor? Bu bağlamda yani orada bir üstünlük yok, onu söylemek istiyorum. Baktım internetten, yani Facebook'tan cep telefonu hemen yanımdaydı. Çıt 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 sürekli mesajlar geliyor falan. Bu kim dedim ya? Sürekli bir şeyler yazıyor. Ondan sonra şöyle bir ufaktan kaldırdım şeyi. Cep telefonunun ekranına parmağımla dokundum. Kazım Yurdakul bir şeyler yazıyor. O esnada birkaç kişi daha vardı. Şu an anımsadığım Fatih Sercan vardı. Kazım Yurdakul var. O, yani şey vardı, bizim Muhteşem Tıraş vardı. Arkadaşlar Facebook'tan ve sanal alemden. Şahsen tanıdıklarında var işlerinde. Konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz hala. Bir şeyler oluyor. Yerinden kalktım, o kalkışla telefonu aldım. Hızlı hızlı yürümeye başlayınca anladım ne oluyor. Diğer odaya geçtim ben o hızla. Dedim televizyon aç, televizyon aç. Bir şeyler oluyor. Bakalım o esnada bakalım da akşam namazından geliyor. Biz televizyonu açtık. Aa falan ayaktayız böyle. Birader de geldi. Ne oluyor falan. Babam geldi. Tam o esnada biz açtığımız saatlerde, tam saatlerde tam hatırlamıyorum çünkü e, birkaç dakika sonra şey çıktı. Mavi elbiseli kadın çıktı. Yer edilmiştir, şöyledir, böyledir vesaire falan. O esnada reis görüldü. Halkı sokağa davet ediyor. Hepimiz şaşkın ekrana bakıyoruz. Babam dedi ya dedi ne duruyorsunuz dedi. Hadi dedi, abdest alın dedi. Ondan sonra babam ben birader. Üç kişi zaten evde, bir de annem dört. Biz abdest aldık üçümüz. Valideyle helalleştik. Ama bayağı kararmıştı zaten. Ondan sonra saat kaçtı? Dokuz muydu? Sekiz miydi? Hatırlamıyorum yani şu anda. İndik arabaya. E beşe indik. Merter'de E beşe yakın. Bu esnada tabii e, sosyal alem çalkalanıyor. Yani Facebook'tan, Twitter'dan, WhatsApp'tan insanlar mesaj atıyor. Neredesiniz? Oradayız, buradayız. Bizim e, bulunduğumuz yer şeye çok yakın. Yani Bayrampaşa'da beş dakika, Esenler'de beş dakika, Bakırköy'de beş dakika, işte yedi dakika Aksaray. Her yere yakınız yani. E beşe indiğimiz zaman köprüde on dakika, şeyde on dakika, havalimanında on dakika. beş dakika, on dakika yani. Dedim nerede en çok şey var, e, Problem var. Oraya şey yapalım. Bayrampaşa dediler karışıyor falan. O esnada bir arkadaş yazdı. Vallahi dedi bir şehidimiz var. Tanklara dedi şey yaptık dedi. E, etrafını çevirdik. Onlar polisleri etkisiz hale getirmişlerdi. Biz de tankları etkisiz hale getirdik. Bir arkadaş şehit oldu. Şu an Bayrampaşa kontrol altında. Reis havalimanına iniyor. Bir taraftan köprüden bağırıyorlar. Birinci, ikinci köprüde farklı gruplar var. Köprüye gelin, yardıma gelin. Öbür taraftan şey yapıyorlar. Şimdi E beşe indik. E beşin her tarafı dolu. Tıkalı. Büyük iş makineleri, kamyonlar falan. Sağlı solu bazı girişler kapalı, bazılarına giriş yok vesaire. Bakırköy istikametine doğru döndük. Dedik havalimanına gidelim madem. Reisi karşılamaya gidiyorlar. Biz de orayı şey yapalım, e, karşılayalım. Merter'den Bahçelievler rampayı geçtik. Şirinevler'e inerken yol tıkanmaya başladı. Yolun sağından solundan. Yani Bahçelievler, Şirinevler, Bağcılar, o bölgeyi düşünün mesela. E beşi bir nehir gibi düşünün böyle. İnsanlar akıyor nehre. Dağlardan küçük suların nehre akması gibi. Yoğun bir kitle gittikçe, ileride gittikçe daha da artıyor. Önden de artıyor. Öyle bir noktaya geldik artık Şirinevleri falan geçtik, Yeni Bosna'yı. Araçları da sağa sola çekmek zorunda kaldık çünkü yol da ilerlemiyor. Artık yaya yürümeye başladık. Hemen hemen Sekin yeri vardı. Süt işleri, süt kurumunun yeri vardı orada Yeni Bosna'da. Orada falan arabayı çektik. Zırhlı tanklar vesaire o Yeni Bosna, Sefaköy, Basın Ekspres yolu, havalimanı kavşağının orası. beş altı tane büyük zırhlı vardı. Tank vardı. Yüz binlerce insanlar var. Hatta milyon üzerinde. Bizim köyde de bir arkadaş vardı, onu gördüm. Onunla denk geldik. Şöyle söyleyeyim. Böyle çizgi film gibi üç beş bin kişi bir tankı kovalıyor. Taşlarla, sopalarla. Tank kaçıyor. Dönse belki ezecek ama yani benzinin bittiği kadar ezersin, ne kadar ezersin, nereye kadar ezersin. Tabii diğer tarafta da bu esnada ezilen insanlar, ölenler, şehit olanlar. Ama artık sayılar öyle üç bin kişiyi, beş bin kişiyi falan geçmişti. Yani Basın Ekspres yolunun kavşağını düşünün mesela. Sefaköy ve Havalimanı kavşağını. O meydanın genişliğini gözünüze getirin. Havalimanından Şirinevler Yeni Bosna'ya kadar full her taraf. O C N R kitap fuar, şey, fuarının olduğu yerler Yeşilköy'deki. İğne atsan yere düşmez. Yani ben tahmin ediyorum bir, bir buçuk iki milyon civarında insan vardı. Yani hesap yapıyorum. Havalimanına gittik. Ondan sonra oradaki şeyleri, e, zırhlı araçları ve tankları insanlar çevrelemişlerdi hepsini. Her birinin etrafında beş on bin kişi vardı yani. Neredeyse sallıyorlar araçları böyle. Hayda ya Allah, ters çevirmek için. O şekilde. Geri kalan kısmı zaten medyadan biliyorsunuz yani. Havalimanına, kuleye operasyonlar vesaireler şeyler. Ondan sonra beyefendinin gelip orada arazi olması, o süreçler.
Yani şöyle bakıyorum, Allah insana çok acayip bir e, şey nasip ediyor. Tarih boyunca yaşanmış bütün e, süreçleri, geçmiş tarihteki kıskandığımız, heveslendiğimiz, imrendiğimiz kahramanlıkları insan hayatında her zaman yaşama imkanı buluyor. Yani hain o zaman da hainliğini yapar, bugün de hainliğini yapar. Kahraman olmak istiyorsa insan yaşantısıyla, tercihleriyle, safıyla, tarafıyla, duruşuyla, düşüncesiyle, görüşüyle bu şekilde olay ortaya vuku bulduğu zaman ortaya çıkan olayla insanlar e, her zaman tarihteki ecdat gibi dereceleri farklı olur, bilemeyiz artık onların. Kimisi daha üst derecede olur, kimisi alt derecede olur, şey olur ama insanlar can veriyorlar. iki yüz elli üç yüz kişi insanın canından oldu. Birçok insan yaralandı, sakat kaldı. Birçok insan serden geçti. Geçti çünkü dışarıdaydı zaten, yani o tanklar mesela çok daha fazla insan ölebilirdi. Çok daha fazla şey yapabilirdi ama halkın böyle bir tepkisi tarih boyunca hiçbir zaman olmamış, görülmemiş. Belki de bu saatten sonra görülür mü bilmiyoruz. Ee, o tepki karşısında zaten karşı taraf dumura uğradı. Onların üst akıllı da dumura uğradı, alt akıllı da dumura uğradı. Sahada olanlar da şaşırdılar yani. Bu fırsatlar her zaman insan hayatına doğuyor. Çok önemli bir geceydi. Bağımsızlık bedava değildi. Bedelini ödeyerek millet devletini de muhafaza ederek, destek vererek bağımsızlığını kazandı. Yani bu basit bir tatil günü değildir. Bir bağımsızlık mücadelesiydi. Tarihi iyi analiz edip nasıl bağımsız olduğunu anlayabilenler için somut, objektif, tarafsız bakıldığı zaman nasıl bir bedel ödenip nasıl kazanıldığı anlaşılabilir. Çok önemli bir tarihsel dönüm noktasıydı. İşte o günlerden bugünlere geldik. Yakın geçmişteki gerek ekonomik gerek sosyal manadaki bütün olumsuzlukları düşününce bugün kazanımlarımız, edindiğimiz birçok tecrübe, gerek bu salgın sürecinde gerek ekonomik olarak dünyadaki yükseliş, başarı ve e, sürdürdüğümüz seviyeyle bugün çok ciddi bir noktadayız. Bunlar tesadüf değil. Bunlar bu ruhta payı olan, tarafı olan herkesin payı vardır. Tüm milletime teşekkür ediyorum. Devletime teşekkür ediyorum. Allah-u Teala'ya şükrediyorum. Ne mutlu ki sizlerle beraberim.